T F F üçüncü Lig birinci grupta normal sezonu ikinci sırada tamamlayan ve playoff finali oynamaya hak kazanan Belediye Derincespor, final maçı hazırlıklarına kendi tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti. Belediye Derincespor Teknik Direktörü Hamza Mutlu, antrenman öncesinde antrenmanı takip eden basın mensuplarına final maçı ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Karaköprü maçıyla ligi ikinci sırada tamamlayıp final maçını e, oynamayı hak ettik. E, rakibimizin gelmesini bekliyoruz, Ordu ya da Karaköprü. E, antrenmanları hiç bırakmadık zaten. Belki bir de kamp durumumuz var. Kampa gidebiliriz muhtemelen. E, çünkü rakip oynayarak gelecek. Bizse yaklaşık yirmi yirmi bir gün bekleyeceğiz. Bizim için tek handikap bu. E, ama biz e, oyuncular e, ikinci yarının başından beri her zaman hem antrenmanlarda hem maçlarda hem de dışarıdaki hayatlarında bu işe e, önem verdiklerini gösterdiler disiplinleriyle. O yandan çok da şüphemiz yok takım açısından. Dediğiniz gibi e, tek bir final maçımız kaldı. Bu işi e, buraya kadar getirmek de önemli bir e, başarıydı. Hatta bence çok ciddi bir başarıydı ama sonuçta buraya kadar geldikten sonra da tek doksan kaldı. on yedi haftadır yenilmeyen bir takım e, iyi bir ivme yakaladı. Sonunda inşallah güzel yapar. E, hem Derince Belediye, Belediye Derince Spor'a hem Kocaeli şehrine de e, ikinci lige armağan ederiz. Aslında birçokları Kütahya, iç saha avantajıyla Kütahya Karaköprü'yü eleyeceğini düşünüyordu. E, belki kamuoyuna biraz sürpriz olmuş olabilir ama gerçekten çok denk takımlar var bizim grupta, playoff oynayan takımlar. Ee, daha önce de bahsetmiştik. Şimdi de baktığınız zaman şehir takımı Ordu gözüküyor ama e, playoff maçları her zaman e, günlük performanslar çok belirleyici oluyor. O yüzden e, hiçbir şey için e, ön, yani özellikle playoff için, finaller için e, öngörüde bulunmak çok kolay değil. Hani e, bir lig olsa, bir on maçlık, yirmi maçlık, otuz maçlık bir periyot olsa belki bazı tahminlerde bulunabilirsiniz ama tolere edilebilecek şeyler var ama e, doksan dakikalık maçta bir pozisyon hatası birçok şeyi değiştirebilir. Tek maçı konuşuyoruz. O yüzden çok da bir şey öngöremeyiz. Biz iki rakip için de e, hazırlanıyoruz. Zaten e, beşinde belli olacak rakibimiz. Son maçları beşinde. Beşinden sonra tamamen direkt rakibimize odaklanmış olacağız. Moral motivasyon üst seviyede e, ama e, şöyle bir şey var. Özellikle son Karaköprü maçı da bizim için bir final niteliğinde bir maçtı. Birkaç oyuncuda dalgalanma oldu bence. E, stres anlamında, baskı anlamında. Ya bunlar gayet doğal. Bu aşırıya kaçmazsa e, hatta daha da e, iyi de olabilir heyecanı, coşkusu, enerjisi. Sahaya ona göre daha ekstra bir motivasyon da sağlayabilir ama dediğim gibi e, takımımda genç oyuncular var ama e, tecrübeli oyuncular da var. Bu finalleri daha önce oynamış Mehmet Tosun var, Okan Baydemir var, e, Uğur Daşdemir var, Ahmet Keleş var, Tarık Mayhoş var. Yani var, benim tecrübeli oyuncularımız da var. Onların da katkısı olacak içerideki genç kardeşlerimize. Ee, inşallah en hazır şekilde finale hazırlanmış olacağız.